Evet sevgili Bi Yaşamın değerli takipçileri, yeni bir günden hepinize merhaba. Bugün ne yapıyoruz? Serhat abimle zeytinliğe geldik. Ne yapacağız burada Serhat abi?
Ağaçların genel durumuna bakacağız abi.
Tamam.
Filizlerine falan bakacağız. Çiçeklerine bakacağız. Ondan sonra daha sonra da iş planı yapacağız. Nereyi nasıl temizleyeceğiz, ne yapacağız, ne edeceğiz onlara bakacağız. Onun planlaması için geldik. Bir de bir iki kuru dal varsa onları keseceğiz. Ağaçlar şeylerini yitirmesin, kuvvetlerini falan. Yani tabii hem de bir değişiklik olsun.
Genel olarak bakım yapmaya geldik anne. Evet.
Manzara alalım. Bak şu tarafa çık. Deniz direkt karşında.
Tamam. Hadi biz gösterelim bir. Ondan sonra geliyorum hemen. Farklı yerlerde, farklı ortamlarda size farklı içeriklerde çıkartmaya çalışıyorum bu sayede. Bakalım denizi görelim buradan. Şu tepeyi aşınca görecekmişiz. Oo, çok iyi. Karşı komple deniz. Bu arada tabii yılanlar da çıktı etraftan. Dikkatli olmakta yarar var. Tam da bu bölgeler onların uğrak yerleri. Orada karşıda denizi görüyorsunuz durumunu. Şöyle biraz zoom da yapayım. Güzel yani, manzara güzel. Şöyle şu tarafta da dağların yapısı da çok güzel. Zaten içinde bulunduğumuz bölgede enteresan. Ben biraz bir inceleme yapayım. Hem de şu işlerimize bakalım. Dönüşte de bir dilek ağacı var. Ona uğrayıp hikayesini Sultan Anne'den ve Serhat abiden dinleriz. Hem de o dilek ağacını göstereyim. Geçenki yürüyüş turumda aslında yanından geçmiştim ve uzaktan göstermiştim ama aileler vardı. Çok rahatsız etmek istemedim yanlarına gidip çekim yaparken. O yüzden yakından gösterememiştim. Şimdi yolumuzun üstünde orası. Dönerken bir uğrarız. Hem de hikayesini dinlemiş oluruz. O zaman bizden ayrılmayın. <laughs> Değil mi? Doğru söylüyorum. Evet dostlar. Enteresan bir olayla karşılaştık. Şurada bitkinin kökünde bir köpürme var. Bunun nedenini bilenler bize yorumlarda açıklarsa seviniriz. Biz farklı teoriler ürettik ama <laughs> şimdi onları söylemeyelim.
Bilenler dediğim gibi yoruma eklerlerse sevinirim. Burada da yekpare büyük bir kaya var. Allah Allah'a emanet duruyor. Bir aşağı yuvarlanırsa önüne kattığını götürür. Biz şöyle etrafı keşfetmeye devam ediyoruz. Sultan anne, var mı gözüne takılan böyle güzel yenilebilir ya da yararlı otlar çevremizde?
Şey, var var da bıçak almadık burada.
Yok, videoya takipçilere anlatalım dedim. Bıçak var benim yanımda.
Ama şunlar var bak.
Şu.
Çay içiliyor onunla. O, ha, o çalba.
Çay mı yapılıyor bununla? Şunla. Ne
Çalba.
çalba.
Ha, ada çay değil o çalbadır onun adı.
Tamam, ada çayı da deniyormuş. Çalba da değil mi?
Ada çayı ayrı.
Ada çayı ayrı mı?
Ha, ada çayı ince oluyor ya.
Tamam. Tamam. Bu çalba.
Böyle ince. Ha, o çalba.
Ama bunun da çay yapılıyor. Bak.
Burada kekik var.
Tamam, kekiği de gösterelim. Nerede de gördün?
Kekik daha var.
He?
Gel sen.
Kekik nerede?
Aha bak. Gördün mü?
Heh, gördüm gördüm.
Kekik bu.
Bu arada bitkileri daha yakından ve hızlı geçmeden göstereceğime söz verdim bir takipçimize. Haklı. Bazılarını hızlı geçiyorum. Gerçi öyle hızlı geçtiğim olursa da ekranı durdurup bakabilirsiniz. Başka var mı yakınlarda?
Aşağıda yenecek o.
Tamam. Aşağı indiğimizde tekrar gösteririz onları. Evet sevgili dostlar. Şimdi yukarıda biraz budama yaptık. Çürümüş, kurumuş ağaçları temizledik. Onları da ziyan etmeden alıp götürüp çeşitli işte altlıklar, tabaklar, ıvır zıvır şeyler yapacağız. İşleyeceğiz yani. Ortamda böyle bu arada. Şöyle bir 360 derece döndüm. Buraları daha önce birileri budamış. Şu da şeyleri kurmuşlar hatta. Belki bunların arasından da öyle işimize yarayan gövdeleri bulursak bunlardan da alabiliriz. Şurada aşı yapılmış bir zeytin ağacı. Görüyorsunuz şurada bezi duruyor. Bundan kesilmiş. Üstüne aşı yapılmış. Bu da hayatını burada devam ettiriyor. Doğadan bir şey alıyorsanız yerine en az iki şey, bana kalırsa 10 şey geri bırakmalıyız ki hem kendimize hem gelecek nesillere katkımız olsun. Sürekli al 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 al, hep bana hep bana demek de olmaz. İşte bak bir virüs ne hale getiriyor hepimizi. Nasıl etkiliyor dünyayı. Her şeyin önemini nasıl ifade ediyor. Bunlara dikkat edelim. Şurada şu az önce gösterdiğim kayanın bu aşağı bakan yüzü bayağı devasa bir kaya. Ölçülerini vermem gerekirse yatay olarak 3-3,5 metre, dikey olarak da 5 metre falan var.
Hem böyle devasa parçaları ya da işte düzgün olan şeyleri severim. Bunda zamanda bir işçilik yapılmış mıdır? Bazı medeniyetlere bir amacı hizmet etmiş midir? Bilinmez ama güzel. Evet dostlar, kekik topladım. Serhat abinin yeleğini de serdim, içine doldurdum. Ona parfüm hazırlayıp küçük sürprizler yapıyorum. Kendisi artık pirzola gibi dolaşacak ortada. <laughs> Bu kekik kokusuyla. Neyse geliyor, çaktırmayalım.
Şuraya atıyorum ben.
Tamam at, ben oradan alırım. Orada odun çıkartmaya da devam ediyoruz. Bir yandan da işte kekik topluyoruz. Tam zamanı. Böyle mis gibi bir koku var. Bu kokuyu duymanızı isterdim. Ama hayalinize canlandırabilirsiniz. Artık Mustafa'nın terliğinden sonra Serhat abinin yeleği de açık arttırmada satacağız. Böyle saracağım içine. Filli boya <laughs> arkalı. Kekik kokulu. Kuzu pirzola gibi dolaşmak isteyenler iletişime geçebilir. Neyse hadi ben odun çekmeye gidiyorum. Kendinize iyi bakın.
Ama
<laughs> Neydi bu Sultan anne? Kişkiş otu.
şey, kiş kiş otu.
Kişkiş. Böreği mi olur güzel diyorsun?
Ha, böreği olur, kavurursun.
Otlu börek.
Her türlü şey olur.
Kavurursun.
Bak buralarda çok da ben eğilip de kazamayayım işte.
Ama senin belin sakat. Eğilme zaten. Hatta o elindekini de bıraksana, biz şey yaparız. Götürürüz.
Yok bu bir şey değil, bu kilo.
Tamam. Arkadaşlar evet, kişkiş. Başka ismi varsa başka yörelerde bilenler yine yorumda zaten yazarlar. Hepinizi seviyorum. İyi ki varsınız ha. Ne donanımlı bir kitleyiz ya. Seviyorum bu olayı. Serhat abi.
Canım.
Böyle otları falan gösteriyorum ya.
Hı.
Takipçileri göreceksin. Bir yazıyorlar mesela başka yörelerdeki isimleri.
Ben okuyorum ki yorumları.
Okuyorsun değil mi?
He.
Evet. Nasıl?
Kendimi göstermiyorum da okuyorum.
Çok bilgililer değil mi?
Maşallah.
Aynen.
Devam. Daha fazla.
Böyle kaliteli bir kitlenin bizi takip ettiğini seviyorum.
Harika. Şaşırdım ama.
Değil mi? Nereden ne bilgiler çıkıyor? İşte bak böyle böyle kendimizi geliştiriyoruz.
Biz de öğreniyoruz.
Evet.
Hepsine teşekkür ediyoruz o yüzden.
Aynen öyle. İyi ki varsınız dostlar. Sizi seviyoruz. Biz çalışmaya devam edelim. Evet dostlar. Geçen yürüyüşümde uzaktan, yani şurada oturarak bu ağacı göstermiştim. Çok eski, yaşlı, mistik bir ağaç olduğunu söylemiştim. Ama burada aile oturduğu için yanına yaklaşıp çekememiştim. Bugün de şansımıza Sultan Anne ve Serhat abim var. Bu ağacın hikayesi de varmış.
Merhabalar.
Onu anlatacaklar. Dilek ağacı diye geçiyor zaten burada. Çaputları bağlamış insanlar inançlarına göre. Bunlar bu arada bizim eski Türk inançlarımızdan, işte hayat ağacından gelen bazı aslında yansımalar, şamanik inançlar, şamanizmden gelen. Şimdi biz bu ağacın hikayesini sizden dinleyelim bir de. Bu Serhat abim de bu arada mistik bir durumu oluşmuş. Bu yani gerçek hikayesinde eşleşen, onu bir dinleyelim istersen senden.
Şimdi şöyle ilk baştan anlatayım ben onu. Bundan bir 10 yıl önce falan ben buraya halamın yeri var, oraya tatile gelmiştim. Halamla oğluyla birlikte. Bazen videolarda bahsederim.
Şey diye laboratuvar teknisyeni. Buraya geldik. Tatilimizi yapacağımız ilk gece yattık uyuduk. Bir odada zaten yatıyoruz. Oranın klimasını açıp yani fazla elektrik harcamasın diye. Gece ben boğuşmuşum. Ama benim gece rüyamda gördüğüm tamamen bir tane askerle boğuşuyordum. Ondan sonra çok eski kıyafetli bir asker. Yani şimdikiler gibi değil. Tek tip. Ondan sonra yeşil düz. Boğuştuk boğuştuk bununla. Daha sonra durdu. Ya sen benden ne istiyorsun dedim. Yani sen beni niye bu kadar çok rahatsız ettin dedim. Gece gece yani gündüz gündüz neysen işte. Ondan sonra ya dedi benim senden bir isteğim olacak. Onu yaparsan seni rahat bırakacağım. Yapmazsan rahat bırakmayacağım gibi muhabbetler geçti. Bende de biraz inat var işte. Yapmam da etmem de derken ben de o an aklımda gelen bir şey istedim ondan. Çok zor bir şey istedim. Ondan sonra ben onu yapamam dedi. Senin yapamadığını ben hiç yapamam dedim. Resmen konuştuk. Bugün gibi hatırlıyorum ben bunu. Ondan sonra şudur budur derken sen hikayeni anlat. Sen ne istiyorsun sen onu anlat bana dedim. Ben de senden istediğimi söyledim. Sen de bana söyle dedim. Ben dedi yıllar önce askere gitmeden önce benim sevgilim vardı. Sevgilimle biz bu ağacın altında buluşuyorduk. Evlenecektik. Askere giderken de sözleştik. Burada bekleyeceğini söylemişti. Ben o yüzden sürekli burada duruyorum. Bekliyorum. Daha gelmedi. Bana eşimi bul dedi. Eşimi bul olarak söyledi bana. Kadınımı bulmamı istiyor. Bu istemezsen beni rahat bırakmayacakmış. Ben de onu bulamam dedim. Yani sen benim istediğimi yapmazsan ben de senin istediğini yapamam. Ben nereden bulayım falan filan derken tekrar biz bir boğuşmaya girdik. Daha sonra halaoğlu beni uyandırdı. Kanter içinde kalmışım ve çok kötü bir durumdaymışım. Tansiyon falan yükselmiş, ölçüler falan. Daha sonra burada bir abimiz var, onunla konuştum. Ya dedim burada dedim böyle, ben buradan hiç haberim yoktu o zamanlar. Hani burada böyle bir asker hikayesi var mı? İşte evlenecekmiş, evlenememiş falan bir muhabbet var. Oldu mu hiç diye sordum. Evet dedi. Yukarıda dedi zeytinliklerin orada işte dilek ağacı diye söyleniyor burada. Bu dilek ağacında orada hani söylenti burada beklediğini söylüyormuş işte bir askerin veya adamın diyebiliyor onlar. Ondan sonra sevgilisi gelene kadar da buradan ayrılmayacağını söylüyorlarmış. Yani halkta da bilinen bu. Direktman rüyamdakinin aynısını söyledi. Tüylerim diken diken oldu. Birkaç kere geldim, gittim, etrafı gezindim, buralara baktım, şu oldu, bu oldu. Bir tüylerim diken diken oldu ama ondan sonra sağ olsun ne o beni rahatsız etti ne ben onu rahatsız ettim ama onun eşini de bulamam. O da benim istediğimi yapmadı. Böyle bir şey geçti başımdan.
Ya belki bu olaya da vesile olmuş olabilir. Şimdi yaşadığımız bazı mistik olaylar aslında hani hayatımızın bir evresinde karşımıza çıkabiliyor. Yani belki de bu <laughs> videoyu izleyen biri buranın başka bir hikayesini bilecek.
Yani belki de vardır.
Başka bir vesileye sebep olacak. Hani zamanı Gelecektir.
Yani
Hani ben bu tarz vesilelere çok inanırım. Biliyorsun ki benim de mesela işte Bursa'dan kalkıp da burada gelip sizi bulabilmem bile bazı vesileler zinciri sayesinde.
Hı. Tabii. Ya ben bunu herkese anlatmadım. Çünkü sadece bir kişiye söyleyince biraz ürperdiler ve o kişiler buraya gelmiyor şimdi.
Aslında niyet iyi olduktan sonra hiçbir şeyden korkmaya sebep yok.
Gelmiyorlar. Yani gelmiyorlar. Yani ben burada normalde ben gece bile gezen adamım burada ben. Ne olacak?
Aynen öyle.
Karşı tepelere falan göster istersen. Oralara kadar çıktım ben.
Şöyle dönelim bakalım. Burası çok güzel zaten, atmosfer burası.
Yani bundan bir 7-8 yıl önce çıktım. Hep geziyordum ben.
Ay sivrisinek.
Yani böyle bir şeyim oldu yani burada.
Vallahi benim de tüylerim diken diken oldu. Ben severim böyle halk hikayelerini, kendimizin yaşadığı şeyleri. Benim de biliyorsun bazı duru görü, <laughs> bazı rüyasal olaylarım var.
He.
Anlatmışımdır sana, size de.
Yani böyle bir yani rüyamda görüp de abimizin de arkadaşımızın da bu şekilde anlatması hakikaten etkiledi o dönem beni.
O yüzden yani direkt hiç birbirinden alakasız bir şekilde birleşen durumlar.
Merak ettim, gezindim buralarda ne oluyor lan, ne ediyorum falan diye tabii. Çok garip bir şeydi yani.
Bakalım belki bu videodan sonra belki gerçekten olması gereken vesileye ulaşır. Ne dersin?
Yani keşke olsa da yok işte.
<laughs>
Kız da yok.
Keşke.
Oğlan da buradaymış.
Senin Sultana annen var mı burasıyla ilgili bir düşünce?
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Bizde
Eren diye geçiyor galiba burası değil mi? Eren.
bizde Erem diye geçiyor.
Tamam.
Mesela biz kurbanımızı çorumuza, çocuğumuza adadığımız zaman burada keseriz. Kurbanımızı burada yediririz.
Adaklık olarak burada yedirirsiniz.
He.
Tamam, çok güzel.
Hı hı. Mesela çocuklarımız askere gider, evlenirler, iyi bir yuvası olsun. Dilek dilersin, kurbanını kesersin. Duanı edersin. Rabbim kendi bilecek bir şey. <laughs> O gerisi Rabbime kalmış bir şey.
Yani.
Şimdi ben ağacı yakından da göstereyim.
Yani.
Teşekkürler bu arada, ağzınıza sağlık.
Rica ederim, eyvallah. Her zaman da anlatmam bunu. Herkese de söylemem aslında.
Evet, biliyorum.
<laughs> Bak gördüğün gibi bir sürü çaput var, görüyor musun?
Bu bize özel bir durum oldu.
<laughs>
Her tarafta işte çaputlar var. İnsanlarımız yok, girmedim.
Aletler maletler. Sen girdin mi bunun içine? Gel.
Şimdi işte beraber gireceğiz. Geçen sefer ben yürüyüşe geldiğimde burada işte aileler oturuyordu.
Evet.
Aa, şuralara baksanıza dostlar.
Ben ondan ziyade ağacın yaşını göstereyim.
Ağaç zaten uzaktan da anladım ben çok eski bir ağaç olduğunu. En az dedim 1000 yıllık, 1500 yıllık var.
Videoda göster, yani gösterememişsindir insanlara bak.
Fazla.
Görebiliyor musun?
Baksanıza her tarafta işte çaputlar var. Dediğim gibi bunlar bizim hep İslamiyet öncesi şamanizm inancımızdan aslında bize kalan adetler, alışkanlıklar. Mesela gidenin arkasından su dökmek, kulağınızı çekip tahtaya vurmak.
Buraları gösterdim. Baksana yukarılara doğru.
Burayı kesmişler, içinde şey aramışlar herhalde. Altın mı aradılar, hazine mi aradılar?
Ne yaptılar bilmiyorum da ateş ateş yok yok gerçi. Yok, ateş yakılmış.
Yok, motorla o şey kesilmiş.
Bir şeyler yakmışlar burada abiciğim, baksana.
Yani yazık, günah yani.
Yani.
İnsanımızın bu huylarını bazen.
Yani tek dayanağı bu. Kaç yıl sonra yıkılır belki de. Şunun güzelliğine baksana ya.
Şöyle gövdesini falan göstereyim.
Şuraya geçip de düşmeden bak, yukarı doğru çeksene bak ne kadar güzel.
Aynen.
İşte bu tarihe canlı tanıklık eden bir varlık, yaşam, bir yaşam formu. Yani bizim aynen öyle.
Bir yaşam.
Bizim kanalımızın mottosu bu zaten. Biz evrende yaşayan canlı yaşam formundayız. Yani bu ağaç bile bizden aslında daha önemli, daha değerli bir yere sahip. Bazı insanların egoları, kibirleri ne yazık ki işte birçok şeyin önüne geçiyor. O yüzden bunlardan ne kadar arınabilirsek o kadar özümüze geri döneriz ve daha huzurlu, mutlu ve güzel bir dünyaya gözlerimizi açabiliriz. Dediğim gibi bize öz kültürümüzde zaten birçok şeyin hep doğayla uyumlu olduğunu görüyoruz. Dediğim gibi hayat ağacı kavramı vardır. Yeraltı dünyasıyla yer üstünü birleştiren, arada işte köprü olan bir ağaç inancıdır. YGG Drazil <laughs> söyleyemedim diye de bazı kaynaklarda geçer. Umayana kültü de aslında bununla bağlantılıdır. O da doğanın ana tanrıçasıdır doğurganlık açısından.
Taşlarla özleşmiş. İçinde taşlar var.
Evet.
Kayalarla.
Bu kayanın belki zamanında yekpare ya da ufak bir gövdeyken, evet, zamanla işte kayayı yarıp içinden böyle görkemli, heybetli bir hal almış.
Muhtemelen çatlatmıştır tabii.
Çok güzel, çok mistik bir yer. Ben böyle ortamları çok severim. Resmen içim açıldı be Serhat abi.
Yani hadi asker arkadaş buradaysa fazla rahatsız etmiyorum. Selamun aleyküm.
Aynen.
Aleyküm selam kardeşim.
Aleykümselam. Biz gidiyoruz. İnşallah sevdiğine kavuşursun.
İnşallah.
Evet dostlar. Bu beyaz olanın hem özel bir karakteri var hem de özel bir ismi oldu. Onun hikayesini anlatacağımı söyledim geçen videoda. Ama denk gelemediğimiz için şey yapamadım. Şöyle dönelim. Düzünü daha iyi görün. Bu kızımızın adı Akşın. Akşın ne demek? Ay tenli kadın demek. Aynı zamanda beyaz saçlı, lekesiz doğan insanlara da Akşın ismi veriliyor. Ama daha kolay kullanımı olabileceği için Akşin de diyebiliriz. O da güçlü, cesur, büyük kurt anlamına geliyor. Bu özellikler de zaten bu kızımıza uyuyor. Erkek ismi olarak geçiyor ama babasının adı da Cesur. Akşin de buna uyar, Akşın da uyar ama önceliği Akşın. Peki nereden geldi bu Akşın ismi? Benim haleti ruhiyemi yeryüzünde en iyi anlayan, kalbimde çok büyük bir yeri olan özel birisinden, dolunayımdan geldi bu öneri. Aynı gökyüzü altında olduğumuz sürece kalbimiz her zaman bir olacak. O önerdi bu ismi ve artık senin ismin Akşın. Tamam mı kızım? Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Evet dostlar. Platoya geri geldim. Şimdi bu videoyu montajlayayım. Yarın sabah 9'da da size ulaşması üzerine planlayıp çıkayım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yeni videolarda haberdar olmak için de abone olup zilleri açmayı unutmayın dostlar. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.